Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah!
İsrail orantısız ve ağır saldırılarıyla yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana Gazze'ye karşı yetmiş bin tondan fazla patlayıcı kullanmıştır. Bu saldırılarda on dört bin beş yüz altmış çocuk, dokuz bin beş yüz seksen ikisi kadın olmak üzere otuz üç bin altı yüz seksen altı kişi hayatını kaybetmiş, elli bine yakın kişi yaralanmış ve yüz binlerce insan da derinden etkilenmiştir. İsrail'in saldırıları ve engellemeleri sebebiyle temiz su, gıda ve ilacın ulaşamama neredeyse imkansız hale geldi Gazze'de Filistin halkı uluslararası toplumun göz önünde katliama ve ölüme terk edilmiş durumdadır. İnsani yardımların bölgeye girişinin izin verilmemesi nedeniyle başta bebekler ve çocuklar olmak üzere binlerce Filistinli temel gıdaya, temiz suya ve tıbbi malzemeye erişeme, erişememektedir. İsrail sivillere yapılan yardımları engelleyerek bu bir savaş yönetimi gibi kullanılması, hastanelere, hasta ve yaralıların toplu bulunduğu yerlere kasten saldırı düzenlemesi bir savaş suçudur. İsrail'in Filistin'e karşı uyguladığı bu orantısız saldırılara ve savaş suçuna dünya üniversitelerinden tepkiler yükselmektedir. Kolombiya Üniversitesi, Yale Üniversitesi, New York Üniversitesi, Harvard gibi dünya üniversitelerinde akademisyenler ve öğrenciler de bu katliama sessiz kalmamaktadır.
Tekbir!
Allahu Ekber! Bize kınıyor. Gazze için kampüsler ayağa, yaşasın küresel intifada diyoruz.
Tekbir!
Uluslararası toplum bu tedbirleri hızlı, etkin ve kararlı bir şekilde almadığı takdirde İsrail'in Filistin'e sebep olduğu insanlık dramı ve katliamlar devam edecek. Orta Doğu'da bölgesel güvenlik ve barış hiçbir zaman sağlanamayacaktır. Bursa Teknik Üniversitesi akademik ve idari camiası ile öğrencileri olarak İsrail tarafından Gazze'deki sivil halka yönelik sistematik ve yaygın bir şekilde gerçekleştirilen saldırıları bir kez daha telin ederek şiddetle kınıyor. Ulusal ve uluslararası tüm kurumları ve sivil toplum kuruluşlarını bu katliam karşısında daha etkili bir rol üstlenmeye davet ediyoruz. Kamu
İsrail işbirlikçi
A B D katil, İsrail işbirliği Gazze'ye direnişe bir selam Bursa'dan.